Herkese merhaba arkadaşlar. İki arkadaştan ben Emre. Bugün tekim. Çünkü kısa bir video çekeceğim. Ender Dragon'un yanına nasıl gidilir? Ender Portal nasıl yapılır? Bunun yapımını göstereceğim. Şimdi şöyle bir çukurum var. Bunun yapımını da göstersem. İşte böyle zaten anlaşılıyor. 3 çarpı 3 çarpı 3 kenarlardan. Sonra 2 kat aşağı iniyoruz. 3 kat daha doğrusu. Sonra şöyle köşelere Ender portal şeylerini koyuyoruz. Sonra Ender gözüyle üstünü kaplıyoruz bunları. Ve bir portal oluşuyor. Buraya atlayıp hoppa. Ender Dragon'un yanındayız. Nerede? Neredesin lan? Aha geldim. Burada. Şimdi buralarda Ender Dragon'un can fullediği yer. Buraları patlatırsanız Ender Dragon'u öldürmek kolayınıza gelir. Bir videonun daha sonuna geldik. Ender portal nasıl yapılır onu gösterdik. Bunu bir arkadaşım için çekiyorum ve çektim bu videoyu. İnşallah arkadaşım beğenir, öğrenmiştir nasıl yapıldığını. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. İyi oyunlar, iyi günler.